Canım takipçilerim merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Canım takipçilerim, ben bugün bahçeme ortancalarımla geldim. Bakar mısınız, minnacık bir ortancamız ama çok güzel açtı. Bunu da canım takipçilerim şimdi göstereceğim sıfır riskli ortanca nasıl köklendirilir onu göstereceğim. Ortancamız oldukça güzel açtı. Geçen yıl mor ağırlıklıydı. Şu açanlar pembe açacak. Sonraki açanlar biraz daha morumsu açacaklar. İki türlü renk açtırma yöntemine gittim bu yıl. Şunlar pembe olsun, diğerleri biraz daha morumlu olsun diye mavi rengi işte anımsatacak bitki ilaçları kullandım. Şimdi böyle bir ortancayı üretmek için bunu küçük cılız bir dalından yapmıştım denemek için. Çok başarılı oldu bir tanelerim. Şimdi 20-25 gün evvel, tam tarihini hatırlamıyorum ama 25 gün evvel şunlar yeni yeni tomurcuklanmaya başladığında bir tanelerim bu dallarından bir tanesini eğilebilen, mesela farz edin ki bunu. Bakın bu şekilde eğilebiliyor. Eğilebilen bir dalını şurasına yara yaptım. Böyle bıçakla şöyle göstereyim bir tanelerim. Önce bakın bu çiçekli dalını yapalım. Hiç sorun değil. Hem çiçeği açmaya devam edecek hem de çok güzel köklenecekler bize. Bakın şimdi. Görünüyordur inşallah. Böyle bıçakla şuralarına biraz böyle yaralar açıyorum. Bakın üst kabuğunu biraz soydurdum. Şu altını da biraz soydurdum. Şimdi bir tanelerim bu eğilebilen dal olacak. Eğilebildiği için bakın bu açmış olan dalımızı biraz sapına bıçakla yara yaptık. Şimdi biraz böyle eğdik ve üzerine toprakla dolduralım. Bu eğdiğimiz dal bu toprağın içinde kalacak. Kesinlikle hani üstüne çıkmayacak bir tanelerim. Bunu böyle oldukça güzel bastıracağız. Dalımızı kırmadan. Tabii ben şimdi bunu oynatacağım diğer köklendirdiğimi göstermek için. Sonra tekrardan yaparız. Eğdik ve bunu toprağın içine gömdük. Canlarım şimdi gösterdiğim gibi yere açtık ve bu toprağın içine gömdük. Ama ben şimdi bu işlemi size göstereceğim. Gösterirken bu yine toprağın üzerinden çıkacak. Önce nasıl köklendirdiğimizi gösterelim. Aynı bu işlemi yaptık. Bu daha önce 25 gün önce yaptığım köklendirme işlemi. İnşallah hani köklenmiştir. Şöyle çok fazla zarar vermeden. Bakın bir tanelerim. Buradan dalımızın dibinden kesiyorum. Bıçakla kesemedik.
Bakın makasla kestik. 25 günde bir tanelerim oldukça güzel köklenmiş. Bunu ektiğiniz zaman müthiş derecede sanki bir yıllık çiçekmiş gibi hemen ekiyorsunuz. Zamanı geldiğinde hemen tomurcuklanacaklar. Çünkü köklü bir taneleri. Şurada bir dalı var. Bu da bu taraftan ayrı köklenmiş. İstersek bunu da ayırabiliriz ama şimdi benim ortancam çok olduğu için hani ayrı ayrı ekmeyeyim. Çünkü bunun da ayrı kökü var. Oldukça güzel köklenmişiz. 25 günde bir ortancayı bu şekilde hani sanki yaşında bir ortancaymış gibi köklendiremeyiz. Şimdi bir tanelerim. Şöyle toprağımızı biraz böyle alalım. Az önce gömdük ama bunu çıkartırken yerinden oynattık. Şimdi bunu eğdik. Bakın esnektir bir tanelerim ama yine de kırmamaya dikkat edin. Şimdi bunu böyle toprağımızın içine gömüyoruz. Yaklaşık 25 gün sonra yine bunu alıp çok güzel bir şekilde köklenmiş bir şekilde dilerseniz diğer videolarımı çekerken bunu da gösteririm canlarım. Şimdi bunu ektik. Yeni ekmişiz gibi. Etrafını yine toprakla dolduruyorum. Biraz bunun üzeri daha böyle bol toprak oluyor. Hani diğer taraflarını atmanıza gerek yok. Bunu üzeri yaralar açtığımız için tamamen toprak kaplanması lazım. Bunu can suyunu birazdan veririz bunu yaparken. Aynı bu şekilde köklendirdik bir tanelerim bunu da. Muhtemelen işte tomurcuk yapmaya başlar. Çünkü ortancalar önce üstler tomurcuk yapar, sonra alt yapraklar. Bu da altta olduğu için tomurcuklanması biraz daha zaman alacaktır. En altta olanı köklendirdik ama bu hiç etkilenmeden açmaya başlayacak. Açmasına devam edecek bir tanelerim. Yaklaşık 25 gün sonra onu da böyle kesip ekeceğiz. Nasıl bir toprağa ekeceğim bir tanelerim bakın. Burada yumurta kabukları vardı. O yumurta kabuklarını böyle ufaladım. Hani muhtemelen bu kadar bir hayvan gübresi ilave ettim toprağına. Saksımız küçük çünkü. Saksımız küçük olduğu için çok fazla hayvan gübresini katamayız. Şöyle bir avuç kadar hayvan gübresi kattık. Bu da aldığımız hazır torflar. Bahçe toprağına da ekebilirsiniz hayvan gübresi katıp. Böyle kaliteli torflara da ekebilirsiniz. Şimdi böyle bir saksım var. Bu toprağımı doldurayım. Şimdi toprağımızı doldurduk. Biraz genişçe bir çukuru açalım ki ortancamızın kökleri böyle içeriye bastırırken kopmasın. Çünkü ince kılcal kökler zarar görür. Biraz böyle zedelemeden ekelim bir taneleri. Bakın aynı bu şekilde koyuyorum.
Ve toprağını çok köklerini zedelemeyecek gibi bastırıyorum. Şimdi bunlar yeni kökler hava almaması lazım. Yavaş yavaş böyle yanlardan yanlardan sıkıştıracağız bir taneleri. Kökleri zarar görmeden. Bir tanelerim. Şimdi bu sıfır risk. Tutmama ihtimali sıfır yani. Hiç çiçek bakmayan kardeşim bile bunu oldukça güzel köklendirebilir. Çünkü biz hiçbir şey yapmıyoruz. Ortancamızı ne zaman suluyorsak o zaman suluyoruz. Bunu da bu yöntemle ürettik. Bunu geçen sene çelikler yapıp üretmiştik. Şimdi bu da çok şükür inşallah bu da güzel açacak. Ne için canım takipçilerim çok güzel kökleniyor? Bu dalımıza yaralar açtık. Bolca böyle toprakla kapattık üzerini ama mutlaka güzel kapatmanız lazım. Hava almasın ki oradan köklensin. Dalını kesmedik. Hiçbir şey yapmadık dalına. Sadece dış kabuğunu soyduk, biraz yaraladık. Kökünden ayırmadık. Aynen bu anneden gelen dalları var. O dalından bunu suladığımız zaman zaten bütün vitaminini alacak. Ya bitki ilacı veriyorsak yine bu da alacak bitki ilacını. Anneden aldığı vitaminle bu yaprakları yine bu şekilde gelişecek. Hem de yara açtığımız için de toprağın içinde köklenecek. Hani o yüzden çabuk kökleniyorlar bir tanelerim. Bu dalımız da kesinlikle etkilenmiyor. Açmış şekilde yaptık. Kestiğimizde yine böyle açmasına devam edecek. Bunu da canım takipçilerim daha önce yaptım. Yeni yeni tomurcuklanmaya başlamıştı. Hemen onu eğdim, yaptık. Bu da yaklaşık 2 ayı bulmuştur yaptığımız. Olumlu sonuç aldıktan sonra bir tanelerim sizlere videosunu gösterebilmek için de bu işlemi yaptım. Tutmama ihtimali sıfır. Çünkü bundan besinini alacak zaten. Anne gövdeden besinini alıyor. Sadece işte o köklenmesi kalıyor. Köklenmesi de çok çabuk oluyor bir tanelerim. Kesmediğimiz için dalımız hiç etkilenmiyor. Etkilenmediği için de yani süreç çok kısalıyor, köklenme süreci. Şimdi kabımda biraz toprağım kaldı. Şu boşluk yerlerine atayım. Görünüyor değil mi bir tanelerim? Bakın anne gövde burada, daha aşağıda toprağı ama bunun toprağı biraz yukarıda. Çünkü bu toprağın içinde köklenecekler. İnşallah Allah sağlıkla, sıhhatle köklenip sizlere böyle ayırdığımız zaman da göstermek istedim. Tutmama ihtimali sıfır dedik. %100 tutuyor canlarım ama kesip ektiğinde ben zaten her şekilde köklendirebiliyorum. Ben size sadece en kolay nasıl köklendirilir, yani risk sıfır risk olsun istiyorum. Tabii bazen her şeyde risk vardır. Çiçeklerde de var. Ama en uygununu nasıl yapılabilir? Hiç çiçek ekmeyi bilmeyen kişi dahi bunu bu şekilde uygulayabilir canlarım. 20-25 gün sonra şurasından Eşeleyip bakarsınız köklendiyse, hani tabii köklendi mi diye bu dalı tutup çekmemeniz gerekir. Sadece eğer mesela dalı çekerseniz kılcal kökler kopabilir. 25 gün sonra gelirsiniz, buradan böyle elinizle kontrol edersiniz. Köklenmişse keser. Diğer saksıya alırsınız canım takipçilerim. Tabii ki ben 25 gün dedim. Daha da erken köklenebilir. Biraz daha da geç de köklenebilir. Çünkü sizin çiçeğinizi koyduğunuz konumla aldığı, verdiğiniz besinle ilgilidir. Güneşiyle ilgilidir. Mesela ortancalarımız güneş sevmezler bir tanelerim. Benim ortancamın da biraz sarı yaprakları, demir eksikliği var. Onu mutlaka takviye edeceğiz. Ortancamızı normal doğal rengine çevireceğiz bir tanelerim. Şimdi yeni çıkan yaprakları bakın iyileşmiş olarak çıkıyorlar. Bugün size ortanca en kolay yöntemle sıfır riskle nasıl üretilir onları gösterdim. Canlarım, ektik. Can suyunu da verelim. Allah sağlıkla, sıhhatle büyümeyi nasip etsin. Bunu da canım takipçilerim 10-15 gün sırf gölgede tutacağız. Yeni ektik çünkü. Koyduğumuz yere adapte olsun. Sonra buna uygun bir yer buluruz. Bunlar artık sabah güneşi alan bir yerde de durabilirler. Bunu da canım takipçilerim dalına yara yapmıştık. Şimdi oradan rahat köklenmesi için can suyunu verelim. Bunları ne zaman suluyorsak bu zaten bundan sulanacak. Buna ayrı bir şey yapmayacağız. Bu en eski ortancam benim. İşte bundan da böyle bu şekilde üretimler yapıyoruz. Üretimin en kolay yöntemini bugün sizlere gösterdim. İnşallah sizler de yapar, başarılı olur ve yorumlarda bana yazarsınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, çiçekli kalın.